Fenerbahçe'de son dakika Simon Falette gelişmesi. Ara transfer döneminde Alman ekibi Frankfurt'tan ayrılarak Sarı Lacivertlilere imza atan futbolcunun başına gelmeyen kalmadı. İşte Simon Falette'nin Fenerbahçe kariyeri ve yaşananlar. Fenerbahçe'nin devre arasında büyük zorluklarla transfer ettiği Simon Falette'nin yakasını şanssızlıklar bırakmadı. Önce harcama limiti nedeniyle durumu bir ay muallakta kaldı. Comolli istifasına neden olarak onu gösterdi. Ersun Yanal dört hafta kulübeye mahkum etti. Antalya'da mecburen oynatılırken şansı iyi değerlendirse de Trabzonspor'la kupada oynanan maçta sakatlandı. Hürriyet'in haberine göre üç maç kaçırırken lige verilen arayla da formasına doyamadan eve kapandı. Sadık'ın sakatlığı nedeniyle kadrodan çıkarılmasından sonra stoperde tek isim olarak kalmasına rağmen lige verilen koronavirüs arası Gineli oyuncunun kendini kanıtlamak için her şeye sıfırdan başlamasına sebep oldu. Eintracht Frankfurt'ta da şanssız bir dönem geçirip sadece bir maç oynadıktan sonra devre arasında Fenerbahçe'ye gelen Simon Falette, İstanbul'da aradığı ortamı bulmasına rağmen şanssızlık engelini bir türlü aşamadı. Takımda herkesle uyum içinde olan, Fransızca ve Almanca bilen oyuncularla sıkı dostluklar kuran Falette, İstanbul'u ve Fenerbahçe'yi çok sevmesine rağmen takımda kalabilmesi mucizelere bağlı görünüyor. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.